Dedi ki gerçekten benimle birlikte olma sabrını göstermeye kesinlikle güç yetiremeyeceğini sana söylemedim mi? Musa beni unuttuğumdan dolayı sorgulama ve bu işimden dolayı bana zorluk çıkarma dedi. <clears throat> Böylece ikisi, bak sürekli ikisi, böylece ikisi yine yola koyuldular. Nitekim bir çocukla karşılaştılar. O hemen tutup onu öldürdü diyor Hızır Aleyhisselam. Musa dedi ki bu e, bir cana karşılık olmaksızın, o şeriata göre düşünüyor. Bir cana karşılık olmaksızın tertemiz bir canımı öldürdün. Hem de tertemiz diyor. Yani zahiren bir şey görmediği için tertemiz bir canımı öldürdün. Andolsun yemin ediyor, e, kötü bir iş yaptın diyor sen. Sen kötü bir iş yaptın diyor. Halbuki söz vermişti. Çünkü çocuğun vefatına e, hükmü veren Allah. Hızır'ı vesile etmiş oluyor. Canını alan Allah. Allah canını alıyor. Ezrail Aleyhisselam alıyor. Ezrail'i vesile ediyor. Ezrail kimi? Hızır'ı vesile ediyor. Ama asıl canını alan Allah. E bir hikmetle Allah canını alıyor. Yani her şeyde bir hayır olduğunu da Kur'an burada göstermiş oluyor Cenab-ı Allah. Ee, Kur'an'ın önemli anlatımlarından bir tanesi de her şeyde hayır olmasıdır. Her şeyde bir hayır vardır. Mutlaka bir hayırla yaratılır. Yani hayırla yaratılmayan hiçbir şey yoktur. Nitekim bir çocukla karşılaştılar. Yani olaylar, insanlar daha çocuk yaşlardayken, yani daha başlamadan, daha olaylar e, sarpa sarmadan önlem almanın önemine dikkat çekmiş oluyor Cenab-ı Allah. Mesela diyor ki, Hızır açıklıyor sonra, o çocuk diyor ileride felaket saçan birisi olacaktı. Büyük bela getirecekti. Ben onu engellemiş oldum diyor Allah'ın emriyle. Ama daha bak çocuk yaşta engelliyor. Yani olay daha olmadan engelliyor. Orada da e, Kur'an'da dikkat çekilen bir şey, olay olmasını beklemeden, yani açıkça belliyse nereye gideceği, e, nasıl neticeleneceği açıkça anlaşılıyorsa, başlangıcında ferasetle bunu görüp çok köklü önlem alınması gerektiğine Kur'an işaret etmiş oluyor. Ve e, eğer bunu yapmazsanız diyor Cenab-ı Allah, meydana gelecek felaketten de siz sorumlu olursunuz diyor. Özetle bu. Ama tabi Hızır Aleyhisselam tamamen vahiyle hareket ettiği için orada masumdur. Yani kaderde o şekilde bir hüküm Allah tarafından verilmiş zaten. Daha Hızır doğmadan o hüküm verilmiş.
Hızır Aleyhisselam diyor ki, dedi ki gerçekte benimle birlikte olma sabrını göstermeye kesinlikle güç yetiremeyeceğini sana söylemedim mi? Bak bir, bir daha söylüyor. Kesinlikle güç yetiremeyeceksin diyor. Mehdi'de de insanların büyük bölümü başlangıçta Mehdi'nin faaliyetlerine hikmet gözüyle bakamayacaktır ve ona güç yetiremeyecektir. Yani ne kadar tarif edilirse etsin ona o anlamı veremeyecektir. Dolayısıyla da karşı olacaktır. Musa bundan sonra bundan sonra yetmiş altıda yetmiş altıncı ayette şeytan Allah'a sığınırım. Sana bir şey soracak olursam, yani seni sorgulayacak olursam artık benimle arkadaşlık etme. Bağlantını kesebilirsin diyor. Demek ki eğer e, mürşit talebesine bu e, ruhu veremiyorsa ve talebe de bu ruhu alamıyorsa onu talebelikten çıkartmak caiz. Kur'an buna işaret ediyor. Yani çok da ısrar etmeyin diyor Cenab-ı Allah. Eğer hikmet gözüyle bakmıyorsa talebelik bağını koparabilirsiniz. Benden yana bir özre ulaşmış olursun. Bu bir özür olduğunu da belirtiyor Allah. Yani böyle bir şey olursa bağlantı itebilir. Yine böylece ikisi yola koyuldu. Bak sürekli ikisi. yetmiş yedinci ayet. Nihayet bir kasabaya gelip yemek istediler. Kasaba. Şimdi o kasaba kim bilir şehir olmuştur. Bir kasaba o zamanlar, o devirde bir kasaba. Yemek istediler. Fakat kasaba halkı onları konuklamaktan kaçındı. Mehdi'ye karşı da insanlar tanıyamadıkları, anlayamadıkları için tavır alacaklarına bir işaret olmuş oluyor. Yani konuklamaktan kaçınmak, onu yabancıladıklarını göstertiyor. Yani onları yabancıladıklarını, onlara karşı tavır aldıklarını göstertiyor. Onda yıkılmaya yüz tutmuş bir duvar buldular. Süleyman Mescidi'nin duvarına işaret var. İnşallah Hazreti Süleyman'ın yıkılan mescidinin duvarı. Ona işaret. Mehdi tarafından biliyorsunuz burası imar olacak. Yeniden mescit eski günlerine kavuşacak. Yeniden Hazreti Musa devrinde olduğu gibi o ahit sandığı da bulunacak. E, ve o mescidin önüne getirilip törenle konacak inşallah. Yıkılmaya yüz tutmuş bir duvar buldular. Hemen onu inşa etti. Duvarcı ustalarının ustası Hızır Aleyhisselam aynı zamanda. Yani duvarcı ustası İngilizcenin karşılığı ne?
Mason. Mason. Mason.
Mason.
Mason. Mason.
Ha. Duvarcı ustalarının ustası.
Mehdi'nin bir yönüne de dikkat çekilmiş oluyor. Demek ki Mehdi de duvarcı ustalarının ustası olacak demek. Ona bir işaret var. Hemen o duvarı inşa etti. Demek ki yıkılan dökülen şeyleri düzeltecek, batmış şeyleri düzeltecek. Sürekli bir imar ve güzellik ve iyilik faaliyeti içerisinde olacak. Eğer isteseydin gerçekten buna karşılık bir ücret alabilirdin. Mehdi meşrep olunca bir insan bir şey yaparken ücret alır mı? Allah rızası için yapar. Mehdi'nin bir vasfı ve delilidir o. Mehdi bir şeyi anlatırken, tebliğ ederken ücret karşılığı yapmaz. Allah rızası için yapar. Niçin? Çünkü bütün peygamberler Allah rızası için yapmışlar. Hiçbir ücret almamıştır. Ücret almadıklarında Kur'an ayetlerinde Allah defaten, defalarca vurguluyor. Hiçbir şekilde ücret almadıklarını. Hep Allah rızası için tebliğ yaptıklarını. Evet. Dedi ki işte bu benimle senin ayrılma zamanımız. yetmiş sekiz. Çünkü yetmiş dokuzda Mehdi çıkıyor artık. Değil mi?
Evet, inşallah.
Çünkü diyor bak ayette gemi e, gemiden bahsediyor. Geminin kusurlu yapılmasından bahsediyor. Gemide bir işaret var. Çünkü Mehdi'nin çıktığı yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Geminin patlaması da gemi paramparça oldu. Enkaz yığını haline geldi. Resulullah ne diyor? Günlerce bu ateşi göreceksiniz diyor. Günlerce diyor ve gök gürültüsü gibi sesler çıkararak yanacak diyor. Dumanı göklere çıkacak diyor. Uçsuz bucaksız bir duman olacak diyor. Patlama olduğunda diyor yatanlar yattığı yerden havaya kalkacak, sıçrayacaklar diyor. Ayakta olan da diyor korkudan yere oturacak diyor. O kadar şiddetli bir patlama olacak diyor. Ve günlerce sürecek bu diyor. Bunu gördüğünüzde Ali Muhammed'in kurtuluşa kavuşacağını bekleyin. Çünkü diyor mübarek beldeye hilafet nuzul etmiştir diyor. Mehdi gelmiştir diyor. İlk alameti bu. Mehdi'nin çıkışının alameti budur. Büyük bir ateşle beraber Mehdi zuhur ediyor. yetmiş dokuzuncu ayette de zaten ona işaret çek, e, yap, e, verilmiş. Onu kusurlu yapmak istedim. Çünkü ilerlerinde her gemiyi zorbalıkla ele geçiren bir kral vardı. O devirde de anarşinin en yoğun olduğu dönemdi. Zorbalığın, azgınlığın en yoğun olduğu dönem. Kur'an ona da işaret ediyor inşallah.